Sen kaç paralık adamsın diyor muhterem müminler. Allah katında insanın değeri bu kadar mühim, bu maddi değeri. Fakat kasten olursa ölüm hadisesi üzerine gele gele silahı çekmiş, bıçağı çekmiş, kamayı çekmiş, şişi çekmiş, demiri çekmiş. Evet, bunun cezası İslam'da kısastır. Yani cana candır. Başka şey temizlemez. Ancak velileri, maktulün velileri affederlerse diyetle sulh olabilir veya bağışlarlarsa Cenab-ı Hakk'ın hakkı olduğu için, evet, kısas mevzu bazı imamlarımıza göre affedilmiyor. Cenab-ı Hak sui kazadan cümlemizi muhafaza buyursun. Ama hocam üstüne geliyor seni öldürmek için, müdafaa-i nefis içinde ben de silahımı kullandım, çektim, vurdum. Evet. Dini uğruna ölen şehittir. Canı uğruna ölen şehittir. Malı uğruna ölen şehittir. Irzı uğruna ölen şehittir. Hiçbir ceza lazım gelmez. Saat 11, 12, 1, 2 gelmiş pencereyi kapıyı dinliyor. Evet, perde çekildikten sonra ev sahibi bu kimsenin gözünü oysa, yukarıdan başına bir taş bırakıp başını esse, İslam hukukunda bu kimseye hiçbir ceza lazım gelmez. Çünkü aile harim ismetini, izzetini ihlal etmiştir. Perde çekildikten sonra pencere ve kapı dinlemek İslam'da çok fena bir ahlaksızlık. Allah cümlemizi muhafaza buyursun. Evet muhterem müminler, kadaül fevaid, üzerimizdeki borçlar ödenecek, ödenecek. Duracak zaman değil aziz kardeşlerimiz. Duracak zaman değil. Evet. Kısa günler, işte Ramazan-ı Şerif'e 20-25 gün bir şey kaldı, gidiyor. Kısa günler bitiyor. Üzerimizdeki borçları durmadan devam edelim. Bahane aramadan, Allah'a dayanarak, sığınarak Cenab-ı Hak tevfikini refik buyurur ve kolaylaştırır inşallah. Kolaylaştırır. Evet. Durmayalım ki huzuru ilahiye borçlu gitmeyelim inşallah. Dünyada kullara karşı borcu olan görüyoruz. Dükkanının, evinin önünden geçemiyoruz değil mi muhterem müminler? Ya Allahu Azze ve Celle bu semaları direksiz tutan, Güneşi, ayı, seyyaratı her gün milim milimine şaşmadan doğdurup batıran, geceyi gündüzü gündüze geceye sokan kudretin sahibinin huzuruna niçin emrimi yapmadın kulum denilecek olsa, kul su gibi eriyip akacak hadis-i şerife göre muhterem kardeşlerimiz. Rabbimiz mahcup etmesin, tevfikini rafik buyursun. Ya çok mühim, çok mühim, çok mühim. Onun için giden günler geri gelmez, gönül sana demedim mi? Bu demler hep gider gelmez, gönül sana demedim mi? Ya vel istidadu lil mevt, ölüme hazırlık. İşte bunlar ölüme hazırlık. Azrail Aleyhisselam'a üçüncü hediyemiz ölüme hazırlık. Kim gibi? O merhum Kayserili muhterem efendi gibi. Zaman zaman bu kürsülerden size misal olarak bu muhterem merhum zatı arz ediyorum. Yeri gelmişken müsaadenizle tekrar arz edeyim. Bir 25 sene falan oldu herhal. Kayseri Cami Kebir'de Cuma namazında el an hayatta olması lazım. Kayseri vaizlerinden Demirci Osman Efendi ağlayarak kürsüde vaazın sonunda nakletmişti. Evet, Kayseriler giden hafta çok acayip bir hadiseyle karşılaştım. Salalar veriliyor, vaaz için evden çıkmak üzereyken kapıya vuruldu, zile basıldı. Bir Müslüman, selamun aleyküm hocam, özür dilerim hocam, vaktinizin olmadığını biliyorum. Siz vaaza gidiyorsunuz, benim de vaktim yok, ben de Rabbime gidiyorum. Ben de Rabbime gidiyorum hocam. Suyum ısındı, kefenim biçildi, kokulandı, ben her türlü hazırlığımı yaptım, helallaşılacaklarla helallaştım, en sonraya da sizi bıraktım. Hocam evvela hakkınızı helal edin. Cuma ezanı Allahu Ekber derken ben de Allah'ıma kavuşacağım hocam. Maşallah. Safa başına. İşte imrenilecek bir kimse varsa dünyada muhterem müminler, ahiretine bu kadar uyanık, hazır bir mümin. İşte zengin adam. İşte imrenilecek, gıpta edilecek insan. Temutun kema ta'işun ve tüb'athun kema temutun. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz huzuru hakka öyle varırsınız buyurulur ya. Evet.
Bir de cemaatinize vaazdan sonra duyurmanızı istirham ediyorum. Cemaatiniz haklarını helal etsinler. Bir istirhamımda siz cuma namazından çıkmadan cenazem cami kebir musallasına gelecek, cenaze namazını sizin kıldırmanızı. Ben çok hayret ettim diyor. Hoca efendi, çocuklara takip edin bakayım. Demek ki mahallesi de yakınmış. Efendim hakikaten takip ediyorlar. Ne görseler Cuma'nın ilk ezanı Allahu Ekber deyince bu zatı muhteremde Allah diyor, Allah'ına kavuşuyor. Cenab-ı Hak cümlemize böyle bir ölüm lütfeylesin inşallah. İnsan nasıl yaşarsa öyle ölür sevgili kardeşlerimiz. Onun için hani büyüklerden birisine demiş birisi, efendim iyi kalkamıyorum, erken kalkamıyorum. Öyleyse evladım iyi yatamıyorsun. İyi kalkmak için iyi yatmak lazım. Erken kalkmak için erken yatmak lazım. Nasıl iyi yatılır? Güzel yatsı namazını mümkünse cemaatle kılar. Tabii erkekler için bu. Evine gelir abdestli abdestli, çoluk çocuğunu başına toplar. Onlara haramı halalı namazlık niyazlıklarını öğretir. Varsa kaza namazlarını kılar, zikir fikirle okuyabiliyorsa Kur'an tilavetiyle, değilse dini kitaplar mütalasıyla uykusu gelinceye kadar, abdesti bozulmuşsa kalkar yeniden bir güzel abdest alır, 2 rekat veya 4 rekat varsa kaza namazı, değilse şükür namazı kılar, okuya okuya kabre yatıyor gibi yatarsa Allah'ın izniyle emin olasınız. Cenab-ı Hak melekleri vazifelendirir. İsminizle Ahmet, Mehmet diye şahsını görmediğiniz halde manen o sesi hatiften duyar, o mümini kaldırırlar. Onun için iyi kalkmak için iyi yatmak lazım. Şimdi 12 birlere kadar televizyonlarda baldır bacak seyirleriyle yatarsa bu adamcağız sabah namazı teheccüde değil, sabaha nasıl kalkabilecek değil mi muhterem müminler? Kalkamaz değil mi? Cenab-ı Hak cümlemizi uyandırsın inşallah. Evet, ölüme hazırlık ve şevku ilallahi Teala, Allahü Teala'ya iştiyak. Yani askerdeki, gurbetteki evladına arzu ve şevk duyduğu gibi, hasret duyduğu gibi, duyan annenin evladına hasreti gibi kul da Rabbisini arzulayacak. Bu da neyle olur? Rabbisinin emirlerine riayet, yasaklarından sakınmakla olur. Değil mi muhterem müminler? Köprü ölümdür. Ölmedikçe zaten kul Rabbisine kavuşmayacak. Suçlu insan efendisine nasıl kavuşsun?
Babasına karşı suç işleyen bir çocuk zaten kaçıyor. Babasını nasıl arzulayacak ki? Ömür boyu Rabbisine karşı hep suç işleyen kul Rabbisini nasıl arzulayacak? Arzulamak için onun emri istikametinde hareket etmesi lazım. Değil mi muhterem müminler? Bunun için inşallah biz de şu mübarek mübarek Berat'ın önündeyiz, Şaban'ın içindeyiz, Ramazan-ı Şerif'in arafesindeyiz. Rabbimiz her türlü günahları affediyor elhamdülillah. Tevbe edelim, dönelim, yapmadıklarımızı, kazaya kalanları, oruçlarımızı, namazlarımızı, zekatlarımızı, haçlarımızı, fıtralarımızı, kurbanlarımızı, adaklarımızı ödeyelim imkan nispetinde. Men tekarrabe ileyye şibren tekarrabtu ileyhi ziraan. Bana bir çiftlik, bir karış gelen kuluma ben bir arşın varırım. Ve men tekarrabe ileyye ziraan tekarrabtu ileyhi ba'an. Bana bir arşın, bir kol boyu gelen kuluma ben bir kulaç gelirim. Ve men etani yemşi eteytuhu herveleten buyuruyor Rabb-i Rahimimiz hadisi kutsisinde. Bana tıpış tıpış yürüyerek gelen kuluma ben koşa koşa varırım. Kullar gibi değil Rabbimiz. Utanmadın mı? Bunca suçu işledin de bir de karşıma geldin demez Rabbimiz. Akşama kadar çölde devesini kaybetmiş, apsusuz devesini arayan bedevinin yorgun, argın, ümitsiz çadırını akşamın alacakaranlığında geldiği zaman çölde akşama kadar aradığı deveyi çadırının arkasında yularının bir çalıya dolanıp da hazır bulunca sevincinden Rabbim sana nasıl hamdü sena edeyim, sen benim Rabbimsin, ben de senin aciz kulunum diyeceği yerde sen benim kulumsun, ben senin Rabbinim heyecanından, demesinden, sevincinden o bedevi çöl sakininin neşesinden Cenab-ı Hak kulunun tevbesine daha çok sevinir buyuruyor sevgili Resulü Zişan Efendimiz. Her zaman yalvar gaffara, ayıplar örten settara, rahmeti bol günahkara, umman olup taşar bir gün. Evet, başımızı da aşacak inşallah. Başımızı da aşacak. Bunun için yetiştiremediğimiz yerde vasiyet yapılır. Dönmüş Hakk'a ama ecel, ecel gelmiş kapıya dayanmış. Birçok namazları, oruçları kaza.
O zaman imkanı nispetinde vasiyet edecek muhterem müminler. Evet, Rabbimiz çok rahim, elhamdülillah. Beni İsrail'de Resulullah Efendimiz haber verirler. Riyazu Salihin ve Kütüb-i Sitte hadislerinde 99 tane adamın katili derdine deva arıyor. Bir rahibe, bir hoca efendiye geliyor, 99 adamın katiliyim, benim için tövbe yolu var mı? Çek terbiyesiz herif diyor. Bu kasap gibi birisiymiş. Allah korusun, onun için ne derler? Yarım hoca dinden, yarım doktor candan. Cenab-ı Hakk'ın rahmetine ambargo koymaya kimsenin hakkı yok muhterem müminler. Ya sahabe-i kiramın büyüklerinden Ebu Hüreyre radıyallahu anh Efendimiz'e bir hanım geldi sızlanarak. Evet. Ben kötü yoldan geliyorum, zinadan da hamileyim, benim için tövbe yolu var mı dedi. O da birdenbire mübarek ateşlendi. Çek şuradan yolsuz kadın. Zaten bitmişti. Ama içine de bir ateş düştü doğru. Kadıncağız sızlanarak gitti. Ebu Hüreyre radıyallahu anh Resulullah Efendimiz'e koştu. Ya Resulallah, mesele böyle böyle. Zinadan tövbe eden bir kadın geldi. Ben de ona sert çıktım. İyi mi ettim, kötü mü ettim? Çok yazık etmişim Ebu Hüreyre. Allah'ın rahmetine ambargo koymaya Ebu Hüreyre'nin hakkı var mıydı Ebu Hüreyre? Ebu Hüreyre niye böyle yaptın Ebu Hüreyre? Durmadan tekrarlıyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Git o kadını ne yap yap bul getir buyurdular. Kadın ta neredeyse bu arada Ayvazhacı'ya varmış. Daha ağır bir ceza verilecek endişesiyle kadın döndü ya, gel kadın gel dedi, gel sana rahmet eli uzandı gel. Rahmetellil aleminin mübarek eli uzandı gel. Evet. Onun için hazin olma gönül zinhar. Kerim Allah'ımız var. Müdami eyle istiğfar. Kerim Allah'ımız var. Bizim Rabbimiz çok rahim elhamdülillah. Çok rahim. Çok. Korkma günahtan, yeter ki ehli sünnet inancından, Resulullah'ın, sahabenin iman ve itikadından ayrılmayalım. Ayrılma rahtan, affiste şahtan, yüz tut recaya buyurur Kudüs-i Veli Hazretleri ya. Evet, onun için hazin olma gönül zinhar, sakın ha sakın ümitsizliğe düşme. Kerim Allah'ımız var, müdami eyle istiğfar, sen devamlı estağfirullahel azime devam et.
Evet, Kerim Allah'ımız var. Ne gam eydil meşakkatten, Kerim Allah'ımız var. Ümidin kesme rahmetten, Kerim Allah'ımız var. Arka bastı kardeşlerimiz, arkada kaldılar. Şöyle lütfen bir kalkar mıyız? Kalkalım bir. Önleri, boş yerleri dolduralım. Bugün siz hep dünyanızı, meşgalenizi bıraktınız. Evet, bu mübarek genç kardeşlerimiz bakınız hele okulunu, işini bırakmışlar, Allah'ın evine koşmuşlar. Onun için yer verelim birbirimize, hürmet edelim, hürmet bulalım inşallah. 3-5 gün evveldi bir mektup aldım. Mektupta mutlaka cemaatimizden bir kardeşimiz ahiret hazırlığı vasiyet deyince, muhterem hacı hocam, halk arasında bir kimse vefat edince devir yapılamayacağı, ıskat ve vasiyet gibi mevzuların olmadığını söylüyorlar. Bu durumları da Hacı Ahmet hocamız söylüyor diye size atfediyorlar. Benim şahsi görüşüm sizin bu durumları söylemeyeceğinize kanaatim sonsuz. Hacı hocam, bunu halka açıklık getireceğinizi bekler, hürmetlerimi bildiririm. Maalesef oluyor aziz kardeşlerimiz. Yeri geldi, sanki bir kavgadan çıkıldı. Ya bizim adımıza hatta siyasi gol atanları da maalesef Allah affeylesin öldüler gittiler. Kapı kapı Ahmet Hoca'nın selamı var, reyinizi bizim partiye vereceksin diye kapı kapı selamınızı götürdüğüm oldu diye ölen bir hemşehrimiz. Bugünlerde eğer böyle bir şey dolanmışsa siyasi hava bile 30 senedir bu mevzu bize kapanmıştır muhterem kardeşlerimiz. Bize bunlar iftira etmiş olurlar. Huzuru ilahide durumları ağır olur. Evet. Bizim davamız siyasetin, politikanın üstünde, herkes bunu iyi bilsin. Biz hiçbir partinin, siyasi teşekkülün, teşkilatın ta angaja olmuş değiliz. Biz İslam'ın temsilcisiyiz elhamdülillah. Onun için bizden herhangi bir bu seçim arasında falan böyle isnatta bulunmuşsa yine biz hakkımızı helal edelim de onun bize bir iftira ve isnat olduğunu Develili kardeşlerimiz iyi bilsinler. 30 senedir biz o kapıyı kapattık. Evdeki aile efradımıza dahi evet siyasi bir tercihe zorladığımız olmamıştır. Bunu da kardeşlerimiz bilsinler.
Bu mesele de böyle. Bizim 42 senelik irşat hayatında müdafaa ettiğimiz bir davayı Ahmet Hoca deviri vasiyeti ıskatı inkar ediyor demek açıkça bir isnat olur, iftira olur. Ya, değil mi? Evet. Tarikat şeyhi, mürşidi olduğu halde Yahyalı Hacı Hasan Efendi'ye asrın büyük alimlerinden her ikisi de ahirete göçtüler. Kabirleri pürnur olsun. Tarikatı inkar ediyormuşsun diye Hoca Efendi mektup yazmış. Bu durum bana onu hatırlattı. Hacı Hasan Efendi rahmetullahi aleyh de Hoca Efendi'ye şöyle bir beyitle cevap veriyorlar. O yolun meftunu söyler mi öyle? Kendi vicdanından gel sual eyle. Her işittiğine inanma böyle. 12'si mudil değil mi hocam? Evet. Tarikatlar, 12 tarikat, sapık mezhepler, sapık tarikatlar var. Biz sapıklarını inkar ediyoruz. Ama biz anadan doğmadan o yolun